Bugün sizlere safra kesesi hastalıkları hakkında bazı bilgiler sunmaya çalışacağım. Safra kesesi hastalıkları toplumumuzda çok sık rastlanan bir hastalık. Çünkü bizim toplumumuz nispeten diğer toplumlara göre daha yağlı yiyen, yumurtalı yiyecekleri fazla tüketen bir toplumuz. Bu sebeple safra kesesinde bazı hastalıklar doğuyor. Ki bunların en başında da tabii ki taşlar geliyor. Buradaki sıkıntılar zamanında tedbir alınmadığı zaman artıyor aslında. Yani zamanında tedbir alındığı zaman çok da sıkıntılı bir süreç beklemez. Safra kesesi ameliyatı çok zor bir ameliyat değildir. Günümüzde artık tamamen kapalı yöntemle yapılmaktadır. Ve bu sayede hastalar ertesi günü, hatta bazen ben çoğu zaman öyle uyguluyorum, sabah yaptığım ameliyat akşam evine gidebiliyor. Fakat sıkıntı bekledikçe artıyor. Safra kesesinde taş teşhisi konuyor çoğu zaman hastalarımıza. Görüyorum ben de bunu günlük pratikte çok sıklıkla. İşte ameliyat olmadım, korktum. İşte o doktora gittim, bu doktora gittim, şu doktora bir daha gittim şeklinde. Yok işte oğlum evlenecek, yok bilmem gelin böyle oldu, çocuklara bakıyorum derken zaman geçiyor. Bu zaman ve sizlerin aleyhine işliyor. Ben bunu vücudunuzda bir el bombası taşıyorsunuz diye söylüyorum hastalarıma. Bunun pimi bir gün çekilecek ama ne zaman çekilecek belli değil. Ağrıları çok sıklıkla artmaya başladığı zaman veya sarılık eklendiği zaman işte o zaman işler hakikaten sıkıntıya düşüyor. Ve belki de bu korkan hastalarımızın duyduğu hikayeler de aslında oralardan kaynaklanıyor. Halbuki çoğu zaman şikayetler daha henüz oturmamış, hafif karın ağrıları sebebiyle mesela doktora gidip de bir ultrason yapıldığında, safra kesesi taşı saptandığında, hasta bundan dolayı 1-2 ay içerisinde ameliyatını olsa, kurtulsa, komplikasyon dediğimiz yani bunun yan etkileri, bunun daha büyük olaylara yol açması ihtimali azalacak ve o zaman çok daha rahat yürüyecek işler. O yüzden safra kesesi taşı saptandığı zaman tüm hastalarıma tavsiyem mümkün olan en erken zamanda ameliyatını olup kurtulması. Daha da anlaşılır olması için şu örneği de söylüyorum. Böbrekte taşınız var. İyi, tamam. Bu böbrek taşı orada dururken sadece o bölgede ağrı yapar. Evet, ama bunun kanala ne zaman düşeceğini bilemezsiniz. Aynısı safra kesesinde de var. Safra kesesinin bir kanalı var. Bu kanal ana safra kanalına bağlanıyor. Safra kesesinin içindeki taş ana safra kanalına düştüğü andan itibaren sarılık gelişiyor. Kolanjit dediğimiz sıkıntılar oluşuyor. Bu sefer ERCP bir sonraki videoda anlatacağım.
ERCP dediğimiz işlem yapmak gerekiyor. Hastalar benim safra kesemi al da kurtulayım doktor bey diyor. Hayır, alamıyoruz. Çünkü ilk önce ana safra kanalını temizlememiz gerekiyor. Veya iltihaba yol açıyor. Bu sefer iltihabı temizlemek için, birazcık iltihabı kurutmak için 3 gün, 5 gün, bazen 6 hafta, 1,5 ay boyunca antibiyotik kullanmak zorunda kalıyor hastalar. Dolayısıyla lütfen safra kesenizde taş saptandığı anda mümkün olan en erken zamanda safra kesesi ameliyatınızı olun. Kapalı yöntemle olun. Kendinizi güvendiğiniz bir cerraha teslim edin ve bu hastalıktan kurtulun.